Yıl iki bin yirmi üç. Arabamız yıl iki bin on dokuz. Sorsalar dünyanın en iyi şoförleri bizim ülkemizde. Sorsalar dünyanın en ralli şampiyonları, şoförleri bizim ülkemizde. Ama bazen ralli şampiyonlarını seyrediyorum. Ya Almanlar çıkıyor, ya İngilizler, ya Fransızlar çıkıyor arkadaşlar. Nedense bizim Türklerden ralli şampiyonası hiç kimse çıkmıyor. Ama kırmızı ışık yeşile dönmeden arabalara süspansiyon hareketi yaptıran şoförlerimiz de dolu. Yeşil ışık yanar yanmaz pati çekerek en önde gideceğim edasıyla gaza yüklenip turboyu zorlayıp motoru sıkıştıran araba sahipleriyle ve şoförlerle dolu. Yine öyle şoförlerden bir tanesi. Yıl iki bin yirmi üç, araç iki bin on dokuz model. Ülkemin güzel şoförü amortisörümüzü patlatmış. Arabanın altından artık yavaş yavaş yağ kaçırmalar başlamış. Yıl Allah'tan fren balatası daha önce değişmiş. Rotilimiz nonoş olmuş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle göstereyim size. Salıncak burçlarımız keza yine aynı arkadaşlar. Aracımızın altından giderek buranın amortisörü de inceden kaçırmaya başlamış. Aynı salıncak yine böyle arkadaşlar. Yıl iki bin yirmi üç. Tüm Türkiye'de yollarda gezen şoförlerimize kucak dolusu sevgiler ve selamlar gönderiyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun.